Merhaba, Akıllı Çocuk Sofrası'na hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Ayça Alara Aycan. Bugün özel günlerde gıda israfını nasıl önleyebileceğimizi konuşacağız. Özel günler ve kutlamalar işin içerisine girdiğinde sofralarımız sevgi, mutluluk ve neşeyle zenginleşir. Ama geçmiş özel günleri bir hatırlayalım. Eğer kalabalık sofralarda buluştuysak yemek planlaması nasıldı? Hazırlanan tüm yiyecekler bitti mi? Masadaki yiyeceklerden herkes yedi mi? Bitmediyse kalanlar sonraki günlerde nasıl değerlendirildi? Yoksa plansızlık sebebiyle israf mı edildi? Gelin gıda israfını birlikte azaltalım. Önce özel günlerde bir sofra hazırlayacağız, bir davet vereceğiz, bir yemek yapacaksak yine alışverişimizi planlı programlı yapmaya özen gösterelim. Soframızda yer alacak yiyecekleri kişi sayısına göre pişirmek de çok önemli. Eğer artacaksa da artanları mutlaka değerlendirelim. Yiyeceklerimizi hangi gün hazırladığımızı not etmek çok önemli. Biliyorsunuz doğru saklama koşullarını daha önce konuşmuştuk. Ana yemekler, çorbalar, sebze yemekleri, pilavlar buzdolabında 3-4 gün kadar saklanabilir. Hazırladığımız günü not edelim ki artanları daha ne kadar yiyebileceğimizi bilelim. Doğru saklama koşullarını unutmayalım ve yine kalanları değerlendirebileceğimizi de aklımızda tutalım. Mesela kalan tavuğu nefis bir çorbaya dönüştürebiliriz. Bu dönem bağışıklığımızı desteklemek de çok önemli. Şöyle maydanozlu, bol limonlu bir çorba haline getirebiliriz. Salata veya sandviçlerimize yine artan tavuklarla birlikte protein desteği sağlayabiliriz. Yine salatayı soframıza yiyebileceğimiz kadar alalım ama eğer baktık çok fazla hazırladık, o zaman belli bir kısmını ayıralım, soslamayalım. Soslamadığımız takdirde takip eden 1-2 gün farklı salatalarla birlikte yine o sebzeleri, salatayı değerlendirebiliriz. Diyelim ki bir balkabağı tatlısı yapıldı ama artık onu balkabağı tatlısı olarak yemek istemiyorsunuz. Püre haline getirip keklere, tatlılara katabilirsiniz. Nefis bir enerji topu elde edebilirsiniz. Aynı şekilde kalan bayatlamaya yüz tutan bir keki yine çok keyifli bir tatlıya çevirebilirsiniz. Ben de bugün burada biraz böyle artık bayatlamaya başlayan bir kekim var. Bu kakaolu keki süt, yine kakao ile birlikte birleştireceğim. Top top haline getirip Hindistan cevizi rendesiyle süsleyeceğim ve çok lezzetli bir böyle çikolatalı kakaolu toplar haline gelecek. Böylelikle de kalan kekimi değerlendirmiş olacağım. Hadi birlikte hazırlayalım. Şimdi şöyle bir kekim var. Bu keki ister rondodan da çekebilirsiniz ama Ayça ben Enerji tasarrufu da yapmak istiyorum. Hani hem gıda israfını önleyeyim hem bir diğer yandan enerji tasarrufu da olsun derseniz bakın inanılmaz stres atacak bir aktiviteyle şimdi karşınızdayım. Keki elimizle ufalayacağız. Evin küçükleri de bu aktiviteye katılabilir. Çok böyle kusursuz minik taneler olmasına, illa un ufak hale gelmesine hiç gerek yok. Minik minik ufalamak bile bizim için yeterli olacaktır. Aslında şu anda bile onları sıksanız top haline gelir ama daha böyle kusursuz toplar, daha ya da içeriğini ben proteinden zenginleştireyim diyecekseniz biraz sütle kontrollü şekilde ıslatmanızı tavsiye edeceğim size. Gördüğünüz gibi minik böyle ufalanma kek haline geldi. Şimdi kontrollü şekilde sütümü ekliyorum. Biraz ıslatacağım. Bu arada ben eldiven kullanmıyorum. Çünkü aslında mutfakta plastiği ne kadar azaltabilirsem o kadar iyi. Ama kalabalık bir sofraya hazırlayacaksanız, hazırlık yapacaksanız tabii ki hijyen açısından eldiven kullanmanız çok önemli. Ama kendiniz için hazırlayacaksanız ellerinizi iyi yıkamanız bile yeterli olacaktır. Bakın çok çabuk kıvam aldı. Bunları şöyle top top haline getirip yuvarlayacağım. Sonrasında da üzerine kar yağdıracağım. Yani Hindistan cevizine bulayacağım. Hatta böyle büyük bir top, üstüne şöyle küçük bir top gelsin. Kardan adam taneleri bile yapabilirsiniz. Mutfakta hayal gücünün bir sınırı yok. Mutfak bence bir laboratuvar. O yüzden kalanları değerlendirmek, yeni tarifler üretmek hem gıda israfını azaltıyor hem aslında ekonomik, bakın öyle bir tatlıdan yepyeni bir hale bürünmüş oluyor. O yüzden de lütfen mutfağımızda bir şekilde bunları değerlendirip yer vermek bile çok büyük bir fayda sağlayacaktır. İçerisine kakao katmak istiyorum. Tamamıyla tercihen ister biraz kakao katabilirsiniz, İsterseniz başka malzemelerle zenginleştirebilirsiniz. Portakal kabuğu mesela çok yakışacaktır. Şu an mevsimi. Hani iyice kabukları yıkadıktan sonra böyle yine rendeleyerek minik minik portakal kabuğu rendelerinden katabilirsiniz. Şöyle biraz kakao kattım. Yine kalan sütümü ekledim. Ve bakın nasıl güzel kıvam alıyor. Bir tanesini kakaoya bulayacağım. Böyle böyle aslında bunlara trüf de denebilir. Bazısını kakao ile kapladım. Bazısını Hindistan cevizine, şunu Hindistan cevizine bulayacağım.
Bazısını da minik böyle çikolatalı, kakaolu kardan adamlar haline getirdim. Keyifli, eğlenceli bir sunum olabilir. Böyle atkısını, gözlerini, burnunu yapabilirsiniz. Çocuklar bayılacaktır. Böylelikle keyifli bir halde aslında ihtiyaçları olan enerjiyi de almış olacaklar. Sıkıcı hale getirmemek lazım. Bu arada çok fazla malzeme kullanmak istemiyorum derseniz yine kekinizi böyle küçük parçalara ayırıp sadece suyla ıslatarak top top hale getirebilirsiniz. Size kalmış, evde hangi malzeme var, neyi kullanmak istiyorsunuz? Yeter ki var olanlar değerlendirilsin, israf olmasın. Şimdi şöyle bir kürdan yardımıyla iki topu bir araya getiriyorum ve minik kardan adamım oldu. İşte kakaolu kek toplarımız ya da trüflerimiz hazır. Evlerinize sağlık, mutluluk getirsin. Şimdiden hepinize çok keyifli bir yeni yıl olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.